Diktatör serisinin üçüncü bölümünden hepinize merhaba canlar. Şimdi bir önceki bölümde bu lanetli Amerika'ya atom bombası, nükleer bombası atmıştık. Şöyle nükleer bombasının durumuna baktığım zaman on ülke alt aldığım zaman daha da yine atabileceğim. Şöyle biraz e, askeri durumuma geleyim. Bu arada ben kaydı durdurduktan sonra bayağı bir ticaret yaptım. Biraz paramızı bayağı bir bollaştırdık. Bir önceki bölümde demiştim zaten buraları hemen hemen hepsini almaya çalışacağız. Onun yanı sıra büyük ihtimal bir Rusya savaşı da görebiliriz. Görmek mümkündür diyorum. Aranızda halen izleyip abone olmayanlar var ve izleyip beğenmeyenler de var. Şimdi biz ne diyoruz? Hiçbir şey demiyoruz. Sadece abone olun, beğenin lan. O kadar da zor bir şey değil. Şuraları ben hemen yükselteyim. Buralar bizim için önemli. Şöyle uçaklar da hala bak ruhumuz fakir olduğu için hala uçaklara saldırmaya devam ediyoruz. Şuraları da yükselttiğim zaman hiçbir engel önümüzde kalmıyor. Paramız da baya bol olduğu için artık onda da sıkıntı yok. Hocam şöyle burası eksiklerimiz var. Tamam, şimdi ilk başta Yunanistan, e, Yunanistan, Yunanistan bu arada durumu iyi ha. Şimdi biz ne yapalım biliyor musunuz? Biz, biz Yunanistan'a demiştik bir gece ansızın geliriz. Yunanistan ne yapmıştı? İnanmamıştı. Şimdi artık ne diyoruz? Bir gece ansızın bastım. Basacağız. Gel oğlum buraya. Tamam, birlik kuvvetlerimiz şimdiden yola çıkmış. Yunanistan'ın içinden geçmeye başladı. Dedik ki videoya şöyle güzel bir Yunanistan galibiyetiyle başlayalım. Oğlum biz niye? Biz sanki burayı doldurmuştuk ha. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. Onun yanı sıra sanki bu bölümde bir Rusya böyle burası kırmızıya boyansa sanki güzel olur gibi. Siz ne diyorsunuz acaba? Bak şöyle komple burası Moğolistan'ı da dahil edebiliriz. Şurası komple kırmızı var ya, efsane olur. Bir anda e, dünya rengi kırmızıya boyanır. Vallahi çok güzel olur. Neyse ben yapacağım. Yapacağım da şimdi benim oğlum bunlar ne çabuk böyle gidiyor ya. Artık bunlara para harcamaktan var ya feriştahımız, iflahımız kurudu. Şurayı da böyle altmış bandına çektiğim zaman büyük ihtimal hiç kimse saldıramaz artık. Ordumuzu tekrardan güçlendirmeye başlıyoruz. Tamam, artık burası yüzde yüz. Şurası hocam, şurası da yüzde yüz. Aa, Yunanistan donanması yokmuş. Gemi donanması demek ki sıkıntı yok. Bu bizim için güzel bir haber. Var ya bu oyunu çok çabuk çözdüm ha. Şöyle bir de Bulgar Bulgar savaşı. Hatta önce burayı alayım ya. Şöyle basit şeyleri alayım da ondan sonra biraz zorlayalım. Şimdi Bulgaristan'ı aldık ya. Biz hemen burada bir Bulgaristan'ı almadım lan. Bir dakika bir dakika. Şuranın fabrika, kimya fabrikası uyuşturucu için birebirdir. Bize ek gelir sağlar. Tamam, şimdi burayı da yaptıktan sonra Bulgaristan, Romanya, bir de Sırbistan. Sırpları sevmem. Tamam, Bulgaristan'da Türkiye sömürgesi altına girdiğine göre şöyle şuradan da güzel. Bak buralar iyiymiş ya. Ben keşke ilk başta buralara saldırsaymışım, daha iyi olurmuş. Şimdi Romanya yapacağız. Romanya'ya gücümüz nasıl yetiyor mu? Anas. Neyse yetiyor. Önce Sırpları alalım ya. Sırpları hiç sevmem. Kazakistan var ya, bak buralar güzel duruyor. Buraları halledeceğiz. Şöyle şuraya da oğlum sen niye savaş, savaştasın lan? Ben savaştayım. Tamam, Sırplara da bir dakika gemimize buraya yönlendirelim. Biraz ticaretle de uğraşalım aynı zamanda. Bizi sadece istilacı, sömürgeci bir devlet olarak görmesinler. Altını nereye satıyordum ki? Altın vallahi hatırlamıyorum. Ama ipucundan bakabiliriz aslında analizlerden. Neyse burada bir şey yok. Ee, şöyle bir İspanya'ya gelsem. İspanya'da bir şey var mı? Sıvı yağ. Sıvı yağı kime satıyorduk? Tabii ki de kendimize. Gel lan buraya. Şimdi biz bunlara Sanayileri falan yükselttik. Sırplarınkini yükseltmedik. Sırplarda da iki tane varmış ha. Bir uçak bize ne kadar veriyor? beş yüz veriyor. Güzel. Video öncesinde bayağı bir parayı yükseltmiştim. Bu bizim için bir yandan da güzel oldu. Bak inek var. İnekleri de nereye satıyorduk hatırlamıyorum ki. Ben buraları çok çabuk unutuyorum ha. Neyse ineği alayım ya. İnek her türlü bize lazım olur. Şöyle hocam inekleri aldım. Şimdi Ukrayna, Belarus buralar sanki biraz zor ya. Çünkü biz buraları alırsak bunda uğraşamayız artık ha. Neyse şöyle bir Romanya'yı da bir alalım hele, sonrasını düşünürüz. Rusya, Rusya'yı düşünüyorum. Rusya bizim için güzel bir bölge olur. Burada bu amına koyduğum mahsulleri daha bile yükseliyor. Tüm paramızı buraya harcıyoruz. Onun için biraz sanayiye yönlenmiş o durumdayım, ticarete. Şöyle Güney, la Güney Afrika değil. Bir dakika gel buraya, gel gel gel. Oraya gitme lan. İnekleri buraya mı satıyorduk? Yoksa Hintler miydi? Hindistanlar. Aynen inekler buraymış. Sıkıntı yok. Tamam buradan da bir yirmi dolarımızı yirmi cash cebe indirdik. Şöyle Hindistan'a gelelim. Lan Türkmenistan ne alaka oğlum? Vallahi Türkmenistan beni baya bir üzmüş durumdasın. Şöyle tuzu alıyoruz. Tuz Brezilya'ndı. Bir dakika oğlum geleceğim. Bir dakika, Türkmenistan'ı kaybedemem. Gerçi kaybetmiyormuşuz ya. Tamam şöyle bizim Brezilya'ya acil uçmamız lazım. Seferleri düzenlememiz lazım. Şöyle geldim buraya da. Şimdi burada yapacağımız bir diğer husus Romanya'nın da, oy Romanya'da da üç tane varmış. Güzel güzel. Bak burayı da dediğim gibi sözümde durdum. Burayı da kırmızıya boyamış bulunmaktayım. Şimdi bir Kazakistan yapacağım. Niye yaptığımı anlayacaksınız. Görüntü açısından baya bir kötü duruyor. Orayı hemen bir güzelleştirmemiz lazım. Hocam şunları da lan oğlum tüm paramızı buraya harcadık ha. Neyse sağlık olsun, sıkıntısı olmaz diye düşünüyorum. Şöyle gel, neredesin dostum? Brom. Biraz da buraya yüklenelim. Hep bizden girmesin. Hep bizden gitmesin. Tamam şimdi bizim Brezilya'ya gelmemiz lazım. Aynen gelmişiz şu anda. Hemen kereste de var. Tuzu aldık, sattık. on bin altın kar etmiş bulunmaktayız. Şimdi bizim e, keresteyi almamız lazım. Keresteyi nereye satıyordum? Malawi. Malawi neredesin lan sen? Malawi? Ha, Malawi görünmüyor. Güney Afrika'da mıydı acaba? Aynen burada. Tamam sıkıntı yok. Hiçbir şey yapamazlar. Şimdi benim e, Umman'a satmam lazım keresteleri. Acaba Umman mıydı? İnşallah Umman'dır. Fazla uğraşmak istemiyorum. Ticarete fazla vakit harcamak istemiyorum daha doğrusu. E, kereste burası değilmiş. Kereste neresiydi? Gel de şimdi bir saat keresteyi ara ya. Hocam valla burası da altın bisiklet var aslında. Bisikleti direkt. Aga bu ne ya? Bir saat artık dolaşacak mıyım böyle? Valla burası da değil. Ee, bir de son olarak Hindistan'a gelelim. Hindistan keresteyi sever. Lan valla burası da değil. Bu nedir? Çiçekler. Çiçekler nereye satılıyordu? Vallahi çiçekleri alacağım. Bir dakika sat lan bunları. Başlarım senin kerestene de bilmem neyine de, çiçekleri gel al. Ama çiçekleri nereye satıyordum? Umman mıydı lan? Hadi oğlum sen ol be. Uğraştırma beni. Aynen güzel güzel. Sıkıntı yok. Şimdi buradan altın alacağız. Altını da nereye satacağız onu bilmiyorum. Siktir et. Alma. İngilizler, İngilizler güzel bir baskın düzenlemeye çalıştı ama içlerinde patladı. Şimdi gel Kazakistan'a. Acaba Rusya'yı bir sonraki bölüme mi saklasam? Ama bence Rusya'yı alıp bir sonraki bölümde Fransız Fransa işgaline girelim. Bence daha doğru olur. Fransa neredesin? Kanka Fransa da aslında baya bir güzel duruyor. Şöyle sanayisini geliştirmediğim ülke var mı acaba? Yoktur diye hatırlıyorum ama varsa sıkıntı yoktur. Hemen telafi ederiz. Kazakistan niye saldırmıyorsun lan? Abi bir dakika, tam tam saldırma. Bekle. Ben de diyorum niye saldırmıyor? Mal çünkü. Ama buraya baya bir para harcıyoruz ya. Bu bizim için baya bir sıkıntı. Şimdi Kazakistan'ı da aldığım zaman var ya efsane bir şey olacak. Buralar acaba bağımsız bağımsızlığını ilan mı etmiş olacak yoksa onu merak ediyorum. Çünkü buralar hepsi Rusya'nın elinde. Öyle şerefsiz bir ülke. Tamam, Kazakları da aldığımızda bak o kadar büyük bir ülke, iki tane sanayisi var. O da bizim çarçöp işimize yaramıyor. Şöyle buranın asilerinin de güçlenmesini önlemek açısından güzel bir yol olur. Şimdi ben ne almıştım lan? Hocam ben bir şey almamıştım. Altını nereye satacağımı bilmiyorum. Şöyle Çin'e geldiğim zaman durumlar nasıl acaba? Ben Moğol'u da alacağım. Moğolistan'ı da alacağım. Hatta atı aldık direkt. Moğolistan'a da güzel bir bir dakika bir dakika önce şurayı yükseltelim hocam. Gerçi pek lan ben ne yaptım? Boş yere para harcadım. Zaten kafadan alıyormuşum lan. Neyse İtalya'ya gelen biz ticaretimize devam edelim. Oralar savaşa dururken. Var ya çok yanlış yaptım. Şimdi o kırmızıya boyandı. Lan ne kadar saçma bir, neyse bir şey demeyeceğim. Şurayı da yükselttiğim zaman baya bir güzel oldu. Önümüzde artık hiçbir engelin duracağını düşünmüyorum ve Rusya'ya da galiba yükleneceğim gibi. Ama şöyle bekle ya, ben buraları da Suriye'ye Suriye'yi bırakacağım. Suriye'yi bir sonraki bölüme bırakacağım. Çünkü Suriye bizim için pek de önemli bir şey ülke değil ya. Suriyelileri önce Suriye'yi alacağız. Suriyelileri göndereceğiz bir sonraki bölümde ama. Neyse şöyle Afganları Afganları ülkesine göndermiş bulunmaktayız şu an. Ama Afgan'da Taliban Maliban var oğlum. Bunlar çok çabuk asileşiyor. Hatta şöyle Romanya. Kanka ne istediğinize vermedim ben size. Bu arada buralar artık fazla para harcamaya başladım. Biraz daha kontrollü hareket edersem bence güzel olur. Afganistan'da üzüm çiftliği var. O da bir halta yaradığı yok. Şöyle biraz daha Uganda, Muganda, Kenya falan turu da yapsak güzel olur. Çünkü bu bölümde baya bir yükselmemiz lazım. otuz altı ülkeye geldik. Toplamda kaç ülke var? Ee, bir dakika. Hocam tamam kazandık, sıkıntı yok. Toplamda yüz elli dokuz ülke var. Bence iyi ilerliyoruz. Bilmem siz ne düşünüyorsunuz? Şöyle hocam ben İtalya'ya geldim de İtalyanlara satmayı unuttum. Bak şöyle sıvı yağ da varmış. Hemen sıvı yağ alıp yine kendimize yapıştırıyoruz. Acımak yok bu tür şeylerde. Hocam sıvı yağ da bir dakika, sıvı yağ sat hemen. Güzel güzel. Buradan artık e, ortalama beş yüz bandına çektiğimiz zaman çok güzel oluyor. beş yüz bin bandı. Derken Makedonya Cumhuriyeti. Makedonya oğlum, Makedonya Makedonya Makedonya. Aha valla burada. Uçak gel lan buraya. Gören diyecek sanki unuttum. Tamam şöyle Makedonya'yı da biraz sağlama aldık. Şöyle e, sanayisini güçlendirmediğimiz ülke hala yok. Tamam güzel güzel. Buralar çok iyi gidiyor. Makedonya'yı da hallettiğimize göre artık bizim biraz daha Afrika'ya mı yönelmemiz lazım bilmiyorum ki. Çok kararsızım şu an ya. Siz de yorumlarda pek bir şey yazmadığınız için maalesef bilmiyorum. Ama bir yorum okudum, Rusya diyordu. Onun için artık yavaş yavaş Rusya taarruzuna geçme vakti gelmiştir. Şu an ordumuz en üst seviyeye çekilmiş durumda ve Rusya savaşını dört gözle beklemektedir. Atom mu atsak yoksa atomu da bir sonraki bölüme mi bıraksak acaba diye düşünüyorum. Neyse siktir, bunu atomsuz da alırız ya. Aslında atom atsaydık e, dünyaya güzel bir mesaj verebilirdik artık. Yeni süper gücün Türkiye olduğunu çok güzel bir şekilde kanıtlamış da olurduk ama sıkıntı yok. Bir sonraki bölümde atomumuzu atacağız. Önce Rusya'yı alarak tabii ki de. Bak şimdi olayı anlayacaksınız. Niye Rusya şeyine girdim diye. Niye Rusya harekatına girdim diye. Şimdi bir anda bak bura neresi lan? Ha burası Amerika'nın, tamam tamam. Ben burayı Rusya diye biliyordum ha. Kanada'yı da aldık mı var ya efsane olur efsane. Resmen dünyanın üçte ikisini almışız gibi bir durum geliyor ve şimdi görüşüyoruz. Olay bu kadar basit. Şu anda ülkenin yani dünyanın neredeyse yarısına yakın bir kesimini kırmızıya boyamış durumdayız. Şöyle hemen buranın sanayisi, bir dakika sanayisini güçlendirme önce, güçlendirmeden önce mecbur burayı güçlendireceğim. Aslında fazla para harcamadım da şimdi ben orduya tekrar yüklendiğim zaman baya bir para gitmiş olacak. Ama şu anda altmış saniye, saniyede altmış bin alt, altmış altın lan ne altmış bini. Öyle oğlum bak aslında bir tane Çin de güzel gider ha. Yemin ederim var ya şu an gaza gelmişken bence bir Çin harekatı da yapacağım. Bu oyun var ya bu bölüm baya bir coşacağız. Vallahi hızımı alamıyorum. Şimdi orduyu tekrardan yükseltmeye basım işlemlerine geçmiş bulunmaktayım. Şurayı da aldım var ya mükemmel olur. İşte kendini tutamamak bu demek arkadaşlar. Onun için siz ne yapıyorsunuz? Elinizden geldiğince kendinizi tutmaya çalışıyorsunuz. Şöyle bir Çin harekatı da artık yeter. Çünkü buralar artık bize ait olması gerekiyor. Bu şekilde altmış beş saniye yani saniyede altmış beş bin saniyede altmış beş altına da çıkmış olacağız. Bizim için baya bir güzel olacak. Şu anda aslında bütçemiz de baya bir iyi durumda. Aga be ben niye burayı almadım? Bak alamayacağım ha. İzle gör, alamayacağım. Aga vallahi alamıyorum galiba. Aynen. Berabere bitecek, yapacak bir şey yok. Ben nasıl bunu unuttum ya? Şimdi boş yere bir daha Çin'e geri geleceğiz. Ki güçlenmiş şekilde olacaklar. Aa gelmediler, bir dakika, tamam güzel. Şöyle şurayı da yükselt hocam. Yapacak bir şey yok çünkü burası bizim için değerli. Burası değil lan. Oğlum he ödüm koptu lan bir an Moğolistan'ı güçlendirdim diye. Tamam. Buranın sanayisi de fullleşti. Sıkıntı yok artık. Şu an bir uçak bize bin vermiyor şerefsiz. Evet arkadaşlar bu bölümde de baya bir güzel ilerledik. Ülkenin neredeyse hemen hemen hepsini almış durumdayız ha. Neyse bu bölümü de bence burada bırakalım. Çünkü bir sonraki bölüme de güzel şeyler olsun istiyoruz. Bir sonraki bölümde de büyük ihtimal buraları yani buralardan başlayıp artık şurayı şöyle birleştirmeyi düşünüyorum. Bak burasıyla böyle birleşirse var ya efsane olur. Ama buraları almayacağım. Buralar bize lazım olacak çünkü onu da bir sonraki bölümde anlatacağım. Ve video izleyenler için de şöyle abone olup beğenmeyi de unutmasanız ayrıyeten çok mutlu olurum. Hem bize destek de olmuş olursunuz. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.